Merhabalar. İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Ormanı'ndayız. Yanımda bir misafir var. Biz onunla çekim yapıyoruz. Ona çakra dengeleme yapacağız. Bakalım beğenecek misiniz? Evet, benim çakra dengeleme yapmam için bir adet çakra taşına ihtiyacım var. Bu benim sarkacım. Kristal kuvars ve üzerindeki küçükler de çakra taşları. Çalışmayı, dengelemeyi bununla yapacağız. Misafirimize soralım bakalım. İsmin, soyadın?
Nurdan Veysoğlu.
Nurdan Veysoğlu. Doğum tarihin?
24 Temmuz 1988.
Ben hep unutursam bana hatırlatırsın. Annenin adı?
Şaziye.
Şaziye. Şimdi biz çakra dengeleme yaparken en alt çakradan, yani birinci çakradan başlayarak yedinci çakraya kadar gideceğiz. Birinci çakramızı dengelemek için bilgilerimizi aldık. Tekrar edelim. Doğum tarihin?
24 Temmuz.
24 Temmuz 1988 doğumlu.
88. Nurdan Veysoğlu, Şaziye.
Annenin ismi Şaziye kızı Nurdan Veysoğlu'nun birinci çakrasını dengele. Evet, sarkacım şu an saat yönünde dönüyor. Belki siz fark edemiyor olabilirsiniz ama döndüğünü görüyorsunuz. Birinci çakramızı dengeliyoruz. Eğer ki negatif bir etki olsaydı önce sola dönecekti. Fakat şu an direkt sağa dönmeye başladı. Ve ben bu duruncaya kadar bekleyeceğim. Durduktan sonra ikinci çakraya geçeceğiz. Birinci çakramız kök çakramız. Yeri kuyruk sokumumuzun olduğu yer. Burada bir huninin döndüğünü düşün. Aynen bu şekilde huni yere doğru kökten, topraktan aldığımız enerji. Sarkacımız dönüyor. Dengelemeyi, aktifleştirmeyi yapınca duracak. Biz ikinci çakraya geçeceğiz. Gördüğünüz gibi durdu. Teşekkür ederim. Sarkacımızla biz birinci çakrayı dengeledik. Şimdi ikinci çakrayı dengeleyeceğiz. Yine misafirime soruyorum. Doğum tarihin?
24 Temmuz 1988.
Sevgili Sarkacım, 24 Temmuz 1988 doğumlu. Annenin ismi Şaziye kızı Nurdan Veysoğlu'nun ikinci çakrasını aktifleştir.
Şaziye.
Yine saat yönünde sağa doğru dönmeye ve çakrasını aktifleştirmeye başladım. İkinci çakramız kuyruk sokumumuzun üstünde, göbek deliğimizin iki parmak altında bir bölge. Burası bizim yaratıcılığımız, yaratım alanımız. Ve şu an burayı aktifleştiriyoruz.
Duruncaya kadar bekleyeceğim. Bazen 15 dakika, bazen 20 dakika, bazen de böyle kısacık birkaç dakikada aktifleştirip sarkacımız sabit bir şekilde duruyor. Evet, gördüğünüz üzere sabitlendi ve ben ona teşekkür ediyorum. Evet, geçiyoruz 3. çakramıza. 3. çakramız hazım merkezimiz, hazmettiklerimiz, mide bölgemiz, yani göbek deliğimizin birkaç parmak yukarısı. Burada midemiz var. Şimdi yine 3. çakramızı aktifleştirmek için sevgili sarkacım, 24 Temmuz 1980 doğumlu, 88 doğumlu Şaziye kızı, bakın dönmeye başladı.
88.
Çünkü o ben söylemeden benim ne söyleyeceğimi biliyor. 1988 doğumlu Şaziye kızı Nurdan Veysoğlu'nun 3. çakrasını aktifleştir. 3. çakramız aktifleşiyor. Görünür olduğumuz yer. Hazım merkezimiz. Hazmettiklerimiz ve hazmedemediklerimizi burada hissediyoruz. Ve saat yönünde dönüyor. Ben bu çalışmayı yaparken sarkacın altına beyaz bir kağıt koyuyorum. Bu kağıdın üzerine evde yaptığım zaman kişinin biraz önceki söylediğim bilgilerini yazıyorum. Doğum tarihi, anne adı ve kendi adı soyadı. Bu sarkacımız bizim kristal kuvars taşı, morfogenetik alandan aldığı bilgilerle bizim çakralarımızı dengeliyor. Sertlik derecesi en yüksek taşlardan birisi. Piezo elektrik üretiyor. Saatlerimizin hepsinde kuarts taşı var. Zamanı eşit oranda bölüyor. Bir günü 24 saatlik dilime bölen kuars kristalidir. Her saatte bu kristalden mutlaka var. Ve kuars taşının her alanındaki etki aynı. Bir bölgesinde biraz fazla, bir bölgesinde biraz az bir etki yok. Üçüncü çakramız dönüyor. Aktifleşiyor. Sarkacımız dönüyor. Üçüncü çakramız aktifleşiyor.
Gördüğünüz üzere yavaşladı ve birazdan duracak. Ve teşekkür ediyoruz. Öpüyorum. Teşekkür ederim. Evet, şimdi geldik dördüncü çakramıza. Kalbimiz, sevgiyi alma ve verme, hissetme ve hissettirme merkezimiz. <clears throat> Sevgi buradan, kalpten. Evet, sevgili Sarkacım, 24 Temmuz 1988 doğumlu Şaziye kızı Nurdan Veysoğlu'nun dördüncü çakrasını aktifleştir. Nurdan'da negatif enerji bulamıyoruz. Tamamen aktifleştiriyor. Eğer o alanda bir negatif enerji görürse sola dönerek önce onu temizliyor. Yemeğinizi yaparken de lütfen her zaman saat yönünde karıştırın. Enerjisi daha güzel olsun. Bulaşığınızı yıkarken önce sola doğru temizleyip sonra sağa doğru çevirebilirsiniz. Çünkü sola doğru temizlerken, sürerken kirini alıyorsunuz. Sağa doğru sürdüğünüzde onu temizliyorsunuz ve enerjisini dengeliyorsunuz. Kuzey kutbumuz saat yönünde, dünyanın güney kutbu da saatin ters yönünde çalışıyor. Barış Manço'nun bir çekimine denk gelmiştim. Ekvator'da, hatta iki sefer izledim ben onu. Suyu boşaltıyorlar tamamen hiçbir etki olmadan. Ekvatorun kuzeyinde aynen bu şekilde sarkaç gibi su saat yönünde dönerek akıyor. Ekvatorun güney kutbuna geçiyorlar. Bu sefer ters. Yani bir metre öncesi ve bir metre sonrası gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani ben şaşırmıştım. Şimdi anlıyorum ama sarkaç kullanmayı öğrendikten sonra, enerji çalışmalarını öğrendikten sonra biyoenerjide de bu şekilde çeviriyoruz. Hala dördüncü çakramızı aktifleştirmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Ben hiç elimi oynatmıyorum. Ve yavaşlamaya başladım. Evet, teşekkür ediyoruz. Sevgi merkezimizi aktifleştirdik. Şimdi geliyoruz boğazımıza. Burası bizim ifade merkezimiz. 5. çakramız. Burada tiroid ve guatr hormonumuz var. Guatr hormonumuz var biliyorsunuz. Tiroid hormonumuz. Yanlış söylemeyeyim. Şimdi buradan ifadeyle ilgili bir temizleme yapalım bakalım. Sevgili Sarkacım, 24 Temmuz 1988 doğumlu Şaziye kızı Nurdan Veysoğlu'nun 5. çakrasını aktifleştir.
Enerjiyi hissetmiyor. Şu an şöyle yaptığımda sarkacı görüyor musunuz? Tekrar ediyorum. 24 Temmuz 1988 doğumlu Şaziye kızı Nurdan Veysoğlu'nun 5. çakrasını aktifleştir. Evet, ikinci söylemem de başladı. Böyle bir durumda ben 3 sefer söylüyorum. Eğer üçüncüde de aktifleştirmeye başlamıyor ise diğer çakraya geçiyorum. Şu an sola doğru dönüyor, saatin ters yönünde ve 5. çakrasındaki tıkanıklıkları, negatif enerjiyi temizlemeye çalışıyor. Enerji alanımızı temizliyoruz. Önce temizleyecek, sonra aktifleştirecek. Bunu da görmüş oldunuz. Bazen bu sarkaç doğu batı yönünde dik dönüyor. Bazen kuzey güney yönünde dik dönüyor. Şimdi sola dönmesi bitti ve aktifleştirmeye başladı. Sarkaç kullananlar bilirler. Suratımda karınca mı var? <laughs> Ormanda olunca böyle maalesef. Evet. Kuş seslerini duyuyorsunuzdur umarım. Biraz uzaktan araba sesleri geliyor. Gelmese tam burası teta frekansındayız. Çok güzel. Her şey canlandı. Akşam olmak üzere. Birazdan aşağıda su var. Hayvanlar su içmeye gelecek. O yüzden biz çekimimizi bitireceğiz. Sonrasında gideceğiz. Onlara alan açacağız. 5. çakramız aktifleşiyor. İfade merkezimiz dengeleniyor. Burada siz ifade ettiklerinizi anlatamayabiliyorsunuz. Doğru söylediğinizi düşünüyorsunuz, doğru ifade ediyorsunuz ama karşıdaki sizi anlamıyor. Burada 5. çakranızda bir tıkanıklık varsa bunu yaşıyorsunuz. Evet, teşekkür ediyorum. Sarkacımı şöyle bir öpüyorum. Geliyoruz 6. çakramıza. 6. çakramız 3. gözümüz, iki kaşımızın ortasının bir miktar yukarısı. Biz de buraya hep 6. his dediğimiz alan bizim hislerimiz. Bakalım sevgili sarkacım, 24 Temmuz 1988 doğumlu Şaziye kızı Nurdan Veysoğlu'nun 6. çakrasını aktifleştir.
Evet, başladı. Negatif bir temizlemeye ihtiyaç duymadı. Negatif bir alan görmedi. Sadece aktifleştiriyor. Yolda yürüdüğünüzü düşünün. 7 kişisiniz. Birisi önden hızlı gidiyor. Birisi arkada kalıyor. Bir kısmı normal yürüyor. Yetişemeyen öndekine bağırır mı? Bağırır. Biraz yavaş git. Öndeki de arkadakine bağırır. Sen de biraz hızlan. İşte çakralarımız da aslında çalışıyor. Çakralarımızın çalışmaması gibi bir şey söz konusu değil. Çakralarımız çalışıyor ama 7'sinin de aynı dengede, aynı şekilde çalışması önemli. Eğer ki 5. çakram benim çok hızlı çalışıyorsa enerji olarak 4 ve 4, 3, 2, 1 bunun hızına yetişemiyorsa işte burada yaşadıklarımız bizim tıkanıklıklarımız. Hepsinin dengede olması lazım. Çakralarımız önde ve arkada huni şeklinde var olan bir enerji olarak düşünülüyor. Bütün bedenimizi dengeliyor. 7 ana çakramız var ama yüzlerce tali çakramız var. Bunların bir kısmını akupunktur noktası olarak zaten biz biliyoruz. Evet, 6. çakramız aktifleşiyor. Buradaki hislerimizi, hani deriz ya, üçüncü gözü çok açık. Hepimizin üçüncü gözü var, açık hissediyoruz. Ama boğaz çakramız çalışmıyorsa, biz bunu aynı dengede değilse, çalışmıyorsa demeyelim. İkisi aynı birbirine dengeli çalışmıyorsa, birbirine dengeli değilse hissettiklerimizi dile getiremiyoruz. Dile getiremeyince de biz orada bir tıkanıklık yaşıyoruz. Ya da dile getiriyoruz, çevremizdeki insanlar bizi anlamıyor. Bu taraftan da bakabiliriz. Evet, 6. çakramız aktifleşiyor. Ve yavaşladı gördüğünüz üzere. Evet, teşekkür ediyorum. 7. çakrayı size daha yakın yapmak istiyorum. Evet, şimdi 7. çakramızı tekrar sarkacımı yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi küçük küçük çakra taşları var. Doğal, doğadan çıktığı haliyle kristal kuvars taşımız ve bakır telle sarılmış durumda. Çalışmamızı böyle bir sarkaçla yapıyoruz. Şimdi sevgili sarkacım, 24 Temmuz 1988 doğumlu Şaziye kızı Nurdan Veysoğlu'nun 7. çakrasını aktifleştir. 7. çakramız ilahi plandan aldığımız enerjimiz, Yaradan'dan aldığımız enerjimiz. Biz yukarıdan aldığımız enerjiyi omuriliğimizdeki sıvı aracılığıyla, yani çakralarımız aracılığıyla kök çakramıza getiriyoruz. Kök çakramızda topraklanıyoruz. Hani derler ya, ayağınızı çıkarın, toprağa basın, ağaca sarılın. Daha sonra kök çakramızdan aldığımız temiz enerjiyi tekrar omuriliğimizden yukarı çıkarıyoruz. Çalışmalar yaparken işte dik oturun denmesinin sebebi bu. Ne kadar dik oturuyorsak çakralarımız birbiriyle o kadar bağlantılı. Evet, 7. çakramız aktifleşiyor. Ben bu çekim için Nurdan'a teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Benim bunu çekip YouTube'a koymama, sizlere de görmenizi sağlamama sebep olduğu için gerçekten Nurdan sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Duruncaya kadar bekleyelim, sonra hoşça kalın diyelim. Bugün İstanbul'un fethi kutluyoruz. İstanbul'un fethini kutluyoruz. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettiği gündeyiz.
Ve Fatih Sultan Mehmet Ormanı'ndayız.
Ve Fatih Sultan Mehmet Ormanı'nda biz bu çekimi yapıyoruz. Ne kadar güzel, bir güzel ülkemiz var bizim.
Evet.
Evet, akabinde de kurtarıcımız Mustafa Kemal Atatürk'e teşekkür ediyoruz.
Sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz.
Özgürlüğümüz için. Şu an bunları yapabiliyorsak özgür olduğumuz için ona da teşekkürümüzü unutmuyoruz. Evet, bitti. Teşekkür ederiz. Sağ olun.